Okey, normal oynayacağım ilkini çünkü hikayeyi görmek istiyorum. Ne bu? Bonus item eligible save data. Confirm whether or not save data on PlayStation. Ya bozuksa mantıklı mı sizce ya? İkinci playthrough'da bence bunu yapalım. Dümdüz skip şu an. En kötü oynarız Nibelheim bir kere daha. Kısaydı zaten. Okey. Verecek de kullanmıyorum.
I'm waiting, Cloud. I'm here on the Midgar Expressway. The scene is indescribable. Countless buildings have been leveled, and part of the road has collapsed. The smoke rising from the rubble is reminiscent of a funeral pyre. Of course, this is only the most recent in a series of crises. Multiple reactor bombings, followed by the fall of the Sector 7 plate, culminating in this unprecedented destruction, caused by a massive tornado which swept through Sector 0, 1, and 2. After a briefing with Shinra investigators, Mayor Domino released a statement declaring the tornado to be, quote, weather warfare, perpetrated by the infamous insurgent group known as Avalanche. The administration also suspects the involvement of Wutai and has begun investigations into the matter.
Peki bu şu an mı şey mi? Zack timeline mı?
Of course, this is only the most recent in a series of crises. Multiple reactor bombings, followed by the fall of the Sector 7 place, culminating in this unprecedented destruction caused by a
Boy, that tornado really did a number on the city.
I thought another reactor blew up.
massive tornado which swept through Sectors 0, 1, and 2.
Which must have been caused by the tornado.
Man, when it rains, it pours.
As you can see, over there!
Red Herring miydi yani o?
Amidst the wreckage of the expressway, search and rescue operations are already in progress.
We still have one suspect unaccounted for.
So you're right.
Ex-soldier, armed with a buster sword. Highly dangerous.
I repeat, the fugitive is an ex-soldier armed with a buster sword.
Back over here.
Get him on board! Prep for takeoff.
The rescue team has pulled people from the rubble.
Ha?
Quick, get the camera off him. Come on, this way.
Contact the SAR team. Targets have been secured. We are exfilling via helo now.
Move it! We're taking off!
What?
Hey! Turn that off! The survivors are being taken away! I shut him up already! You just don't know when to quit, do you?
Excuse me. Could you look after my friend? Just for a bit. Too much Mako, but he'll be fine. Hey! Aerith!
Hiçbir fikrim yok. Ne oluyor oğlum şu an? Ne görüyoruz biz? No, don't do this. Really? Really? Dur şunu yapmam lazım. Bak ne yapacağım biliyor musun? Şunu yapacağım aslında size. Böyle zamanlarda. Ne? Bu şey bu arada. Nvidia Broadcast'ın otomatik çerçeveleme zımbırtısı. Şey yapacağım. VTuber yapacağım kendimi. Shrek Face. Abi neler oluyor? Ya Zack'in aptal olduğunu biliyordunuz zaten. Target is armed with a Buster Sword diyorlar ve Zack koşuyor abi. Yani manyak mısın? Bir dakika, target is... Abi size bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar Angeal çıkarsa, karşımıza Angeal çıkarsa çıldırırım. Armed with a Buster Sword'dan kasıt olarak. Where do we go? Yes. Beyaz tüy gördük çünkü en başta. Beyaz tüy Angeal'ın sembolü.
Get away from her!
He's got a Buster Sword!
Terrorist! You tried.
Ya fucking Nomura ya. Kodumun Nomura'sı.
Heads up!
Come on, let's get him!
Cloud sadece, evet, o konuda haklı.
Thank you.
Where's the ancient? Heads are gonna roll if we don't find him. Just shut the hell up and search!
This is so messed up. All of it. But I'm back now, Aerith. I'm back.
Allah Allah.
All right then. Seeing as we've got the time, want to tell the rest of us about you and your buddy Sephiroth?
Sure. If Tifa doesn't mind.
Me? Yeah, no problem. It's cool.
It all started 5 years ago. I was 16 at the time. There was hardly any work for soldiers back then, and what little there was was boring as hell. My heart wasn't in it. Then, out of nowhere, the job of a lifetime came up. A mission with Sephiroth. <laughs> I couldn't believe my luck.
Bu Nibelheim ya. Normal oraya döneceğiz tekrar. Hı hı. Birazdan bir şeyler değiştirmeyi deneyeceğim. Seste bende bayağı delay var çünkü şu an. Onu çözmem lazım.
It's really coming down, huh?
Neden olduğunu tahmin ediyorum. Bir yana bakacağım.
Hey, man. Feeling any better? I'm good. Sure don't look it. Wish I could help, but I've been motion sick.
Yok şunu ayarlayacağım ve çözülecek büyük ihtimalle. Bekle.
Sorry, man.
Bir saniye, hatta deniyorum şu an.
Ready to do this? Yeah, you bet.
Yok yok. Bilerek yapıyorum. 4K renderlamaya çalıştığı için sıkıntı çıkıyor olabilir. Onu 1080'e indirip bir deneyeceğim acaba. O yüzden mi delay diye.
Hey, rein it in.
Sorry. <clears throat> No can do.
Kids.
Say, I'd like to be briefed on the mission at some point.
İyi, evet bu arada.
Because if it's another one of those Turks gigs, you can let me off right here.
4K renderlamaya çalıştığı için sıkıntı çıkıyormuş.
Really?
Finally make first, and what do they do? Call a ceasefire with Wutai, stealing my shot at glory.
Yok ben şimdi şöyle HDMI pass-through ile ekrana veriyorum.
I didn't join Soldier to be an errand boy. I joined up so I could be a hero, like you.
Buraları oynadık diye konuşuyorum üstüne. HDMI pass-through ile ekrana veriyorum. Capture Card'ı dinliyorum ya.
Well, our mission is to survey a rundown reactor.
Benim Capture Card'dan duyduğum ses ile ekrana yansıyan görüntü arasında delay vardı ses olarak.
Another one of those Turks gigs.
Yani görüntü önce ses sonra geliyordu. 1080'e çekince düzeldi. Büyük ihtimalle 4K 60 FPS yapmaya çalışıyor. 4K 30 renderlayabildiği için makine sıkıntı çıkartıyor.
Job's a job, I guess.
1080'e çektim şu an.
Where is it?
Stretchledim tekrar. Bir tık düşmüş olabilir kalite. Şeyden dolayı, interpolation'dan dolayı ama yapacak bir şeyim yok yani onu.
Nibelheim. Nibelheim? That's where I grew up.
Got some fiends at R12!
Let's go.
Evet bu arada. Yani şimdi benim fikrim şu, galiba biz onu değiştirince hemen Nomura fikri. Timeline çatallandı ama bizim zamanımıza geldiler. Yani onların timeline'ında yaşanması gereken bütün her şeyin yaşandığı bir geleceğe geldiler.
You take one, I'll take the other.
Hangi şeyin? Hangi uygulamanın APK'si?
Wait in the truck.
No way! I got this!
Buraları bu arada tekrar oynayacağım skip şansım olsa da şey olsun istiyorum. Duran kayıtta full continuous bir şey olsun. Baştan sona olsun oyun yani. Hı hı. Bir saat falan sürüyor ya maksimum. Öyle uzun bir şey. Aynen.
He was in a different league from the rest of us.
Kardeşim hemen beğenin. Hemen beğenmeyi
Nibelheim. That's where they built the first reactor.
Like and subscribe.
Right?
Yeah. It all started in the fall. Something was wrong with the reactor, and the whole village was up in arms.
Oy ne diyorsun? Ona basın bu arada cidden.
Talk of strange new monsters on the mountain only made things worse.
Yürü be. Sen adamsın.
People were scared, desperate.
The villagers tried to take care of the monsters themselves, but it was no good. Ended up calling Shinra. So the company sent help. Best they had.
Oy, Suat karşım bana içinden geleni atmış.
Home sweet home, right? Tell me, how does it feel? I have no home, so I wouldn't know.
Benim sinirimi ne bozdu biliyor musunuz? Bir şey önemli değil.
You still got parents though, right?
Baştaki sahnenin sinirimi bozan kısmı kodumun numarası yeni bir hikaye yazdılar ve bizi şaşırtacağına inanıyoruz.
A mother named Jenova. She died shortly after I was born. My father.
Oh there.
Diyor ki ben diyor oyunun başında Nibelheim
Jenova? Right from the Shinra building?
Yeah.
Flashback'ten önce size Zack'i göstereceğim.
Don't worry, I'm getting to that.
Ama yine de bunu başaracağım diyor. Let that sink in yani. O çeşmeyi içeri alın anlamında.
Why am I talking about this? Come on, let's go.
Hope I didn't keep you waiting. I'm Xander, the mayor here. I wanted to greet you myself, to welcome you to our humble little town.
Yani oyunun başında bize Zack'i gösterdi. Az çok Buster Sword'dan bir şeyden bir şeyler döndüğünü anlayabilirsin hikaye bilmiyorsan bile ama hikayelerine o kadar güveniyorlar ki bunu en başında gösterebiliyorlar.
Please, if you'll follow me.
Yani bu bir ultimatom gibi bir şey aslında şu an bize yaptığı.
Consider yourself off duty till sundown.
Ben diyor öyle bir hikaye yazdım abi diyor.
Can you show us some magic?
Oh, so you're who they sent to survey the reactor.
All clear here, soldiers.
Don't you worry. We'll make sure you guys are ready for the hike up the mountain tomorrow.
Is it fun being a soldier?
Soldier, good to see you. How about a taste of home before you go?
Nibelheim dikdörtgen sandviçimi yemeden rahat edemem.
Cloud? Silly boy. You should have let us know you'd be paying us a visit.
Don't make any trouble for Sephiroth.
Everyone, please calm down.
That sword's huge!
Then I stopped by my mom's. Not that it matters.
Sure it does. I know I want to hear what happened.
Me too.